Ünlülerin çok da geçerli sebepleri var. Kimisi işinden dolayı çocuk sahibi olmayı düşünmemiş, kimisi bu hayatta sadece kendisiyle ilgilenmek istemiş, kimisi de evlenmesine rağmen çocuk sahibi olmak için doğru insanı bulamadığını söylemiş. İşte çocuk sahibi olamayan o ünlü isimler. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Emel Sayın. 72 yaşındaki sanatçı Emel Sayın yaptığı 4 evliliğe rağmen hiç çocuk sahibi olmamış. Hem zamansızlık hem de kariyer hedefi yüzünden çocuk doğurmayı ikinci plana atan Sayın, şimdilerde en büyük pişmanlığının annelik duygusunu tatmamak olduğunu söylüyor. Müslüm Gürses. Müslüm Gürses biricik eşi Muhterem Nur'la evlendiğinde Muhterem Hanım ondan daha yaşlıydı. Çocuk sahibi olması pek mümkün değildi. Müslüm Baba ise sevdiğim kadından olmayacaksa hiç olmasın dedi ve Muhterem Nur'un anlattığına göre onu kötü hissettirmemek için onun yanında hiçbir çocuğu bile sevmedi. Gülse Birsel. Gülse Birsel gazeteci eşi Murat Birsel'le uzun yıllardır evli olmasına rağmen anne olma hevesine hiç girmemiş. Verdiği bir röportajda konuyla ilgili şunları söylüyor. Kararım çocuk sahibi olmamak. Anne olmaya çok uygun biri değilim. Babam da karakterime uygun olmadığını, altından kalkamayacağımı söylüyor. Ona kulak veriyorum dedi. Özlem Tekin. İki kez evlilik yapan ama ikisini de sonlandıran Özlem Tekin anne olmayı hiç tercih etmediğini söylüyor. Böyle bir hayatı yaşayamayacağını düşünen Tekin, verdiği bir röportajda hala çocuk özlemi duymadığını ve yeğenlerinin kendisine yettiğini söylüyor. Demet Evgar. 38 yaşındaki oyuncu Demet Evgar pek çok ilişkisi olmasına rağmen hiç evlenmemiş ve çocuk sahibi olmayı da düşünmemiş. Evgar'ın yakın zamandaki planları içerisinde çocuk sahibi olmak yok. Billur Kalkavan. Billur Kalkavan çocuk konusu açıldığında Allah korusun diyor. Bir kere Allah göstermesin çocuk sahibi olmak asla istemem. Ben sadece kendimle uğraşırım hayatta, zaten oldukça mutlu bir hayat yaşıyorum. Nebahat Çehre. Nebahat Çehre üvey babayla büyümüş ve onu fazla sevmemiş. Çocuk yapmama düşüncesi o günlerden yadigar kalmış kendisine. Anne değilim, çocuğum yok, yeğenlerimi çok seviyorum, prensip olarak çocuk yapmadım. Bunun nedeni kariyer değildi. Ben küçükken babamı kaybettim. Annemin sonraki eşi bir hakimdi. Üvey babayı fazla sevmedim. Sanırım bu düşünce o zamandan kaldı. Çocuğun anne babayla mutlu bir şekilde büyümesini isteyen biriyim.
Müjde Ar. Türk sinemasının güzel yıldızı Müjde Ar, çocuk yapmanın şart olmadığını ve anne olmadığı için hiç pişmanlık duymadığını söylüyor. Çocuk evliliğin ortak bir amacı ama şart da değil. Hatta evliliğin büyüsünü bozduğu kesin. Doğurmadığım için pişman değilim diyor. Kadir İnanır. Kadir İnanır neden çocuğunuz yok sorusuna doğru bir kadın çıkmadı herhalde. Nasıl benim babamın 14 çocuğu varsa benim de o kadar olmasını isterdim. Yapamadık zamanında. Bir kavganın içindeydik, o sırada çocuğu yapacak doğru insanı da bulamadık. Bundan sonra da kısmet tabii ama insanların ne kadar yaşayacağı belli. Ne kadar yaşayacağı derken eli ayağı tutan zamanı diyorum. Sonra o çocuk öksüz kalır. Bu yaşta zor. Ben olmazsam o çocuk yalnız kalır. Bunu istemem yanıtını verdi. Yonca Evcimik. Yonca Evcimik doğurmak istemem çünkü benim yüreğim hala çocuk, kendim çocuk gibiyim. Ayrıca benim milyonlarca çocuğum var bu ülkede. Beyazıt Öztürk. Senelerdir sunduğu talk show programlarıyla ve oyunculuğuyla tanınan Beyazıt Öztürk'ün bir diğer nam saldığı konu da bekarlık. Hatta müzmin bekar deyince akla ilk olarak o geliyor. 1969 doğumlu olan Öztürk, kendisine bekarlığıyla ilgili sorular yöneltildiğinde evlenmek istediğini ancak zamanını beklediğini belirtiyor. Bir televizyon programında da şöyle bir açıklama yapmıştı. Eşimin vicdanlı ve merhametli olması önemli. İyi anne olabilecek birisi olması lazım. Ayrıca bakışının anlamlı olması, güzel bakması ve entelektüel olması gerekiyor. Bir gün evlenirsem Özdemir Erdoğan'dan Kumsal'da ilk çalacağım şarkı olacak. Ama şimdilik ne çocuk sahibi ne de anne olmayı düşünüyorum dedi. Hadise Açıkgöz. Ünlü şarkıcı Hadise Açıkgöz de hiç evlenmeyen ünlülerden. 1985 doğumlu şarkıcıdan bir dönem Sinan Akçıl'la beraberken evlilik bekleniyordu. Ancak ilişkileri ayrılıkla sonlandı. Hadise kendisini anlayabilen bir adam bulduğunda evleneceğini söylüyor. Evlilikle ilgili sorulara ise şöyle yanıt vermiş. Her düğün biraz buruk geçer ama neden ben değilim diye sormuyorum tabii. Ailem de istiyor. Annem babam da evlenmemi çok istiyor ama ben doğru insanı bulma taraftarıyım. Zaten görüyorsunuz kısa sürede çok insan boşanıyor. Geç olsun, sağlam olsun ama çocuksuz bir hayat olsun diyor. Hakan Altun. Arabesk sanatçısı Hakan Altun da aradığını bulamayan ünlülerden. Zamanında Seray Sever ve Ebru Gündeş'le yaşadığı ilişkilerle konuşulmuştu. Hatta ikisine de şarkı yazmıştı. Bir konser çıkışı evlenmek isteyip istemediğini sorduklarında ise şu cevabı vermiş. Yaş oldu 49, vakti geldi. Eğer bir aday olursa öyle uzun süre flört etmeyeceğim. Hemen evleneceğim demişti.
Cansu Dere. 38 yaşındaki ünlü oyuncu Ezel dizisindeki Eyşan karakteriyle popülerliğinin zirvesine ulaşmıştı. Cansu Dere'nin adı uzun süreler boyunca Cem Yılmaz'la anıldı. Ama Cem Yılmaz'la sürdürdükleri ilişkiyi evliliğe taşıyamadan ayrılmışlardı. Bir türlü mutluluğu yakalayamayan ünlü ne evlenmeyi ne de çocuk sahibi olmayı düşünüyor. Seyfi Dursunoğlu. Huysuz Virjin karakteriyle gönüllerde taht kuran ve yakın zamanda hayatını kaybeden Seyfi Dursunoğlu kendini şovuna adadı ve hiç evlenmedi. Zamanında çok talibinin olduğunu ancak hiçbiriyle evlilik yolunda ilerlemediğini söylemişti. Neden evlenmediğini sorduklarında ise şöyle bir açıklama yapmıştı. Önceleri çok parasızdım. Evlenecek insanın madden kuvvetli olması lazım diye düşündüm. Kuvvetli olduğum zaman da iş işten geçmişti. Fatma Girik. Yeşilçam filmlerinden tanıdığımız, en çok da Kılıbık filmindeki babasına düşkün evlat rolünde izlediğimiz ince bıyıklı bu genç yaz delikanlıyı tanıdınız mı? Kemal Sunal'la aynı filmde rol alan oyuncu Yeşilçam efsanelerinden Fatma Girik'in hem oğlu hem de kardeşi. Güzel oyuncu Günay Girik'e büyüyene kadar hem annelik hem de babalık yapmıştır. Onun için çocuğu olmayan Fatma Girik kardeşini oğlu yerine koymuştur.